Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'in yeni okula hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, okula hazırlanan ve çantasını beline alan Kerem Bürsin'in yeğeninden sımsıcak görüntüler gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi Kerem Bürsin ve yeğeninin muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Ve e, sevdiğiniz e, Gamze Erçel ve kızının e, muhteşem görüntülerini de sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Muhteşem görüntülerle gelmiş olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.